Hazır mıyız Engin?
Hazırız baba. Bizimkiler Okan'ın verdiği adreste bekliyor.
Okan'a ne kadar güvenebiliyoruz? Bizi pekala tuzağa çekiyor olabilir.
Sanmıyorum baba. O kadar salak değildir herhalde.
İnşallah. Mekan neresi?
Bir lokanta. Özcan'ın uyuşturucu sattığı mekanlardan birisi. Hilmi her hafta tahsilat için buraya geliyormuş müdür.
Hilmi gelince takibe alacağız. O da bizi eninde sonunda Özcan'a götürecek.
45-43, duyuyor musun beni?
Dinliyoruz müdürüm.
Dikkatli olun çocuklar. Hiçbir şekilde dikkat çekmeyin. Özcan'ı yakalamak için son şansımız. Sakın heba etmeyin.
Merak etme baba.
Hadi kolay gelsin.
Gelen var. Hilmi bu.
Özcan'ın bir numaralı adamı.
Sonunda düştün elimize.
Hoş geldin Hilmi abi.
Sattın mı lan hepsini?
Sattım abi. Allah bereket versin.
İyi aferin. Hasılat fena değil.
Geç otur abi, hemen sana kıymalı pide börek yaptık. Yeni çıktı, taze taze.
Yok. Pide sevmem ben. Yeni parti mallarını akşam alırsın. Hadi eyvallah.
Aldı parayı.
45-43'ten merkeze Hilmi'yi takibe başlıyoruz.
Tamam, tamam. Dikkatli olun. Fazla yaklaşmak yok.
Anlaşıldı müdürüm.
Hilmi nerede lan? Niye hala gelmedi?
Geliyor abi, yoldaymış. Paraları topluyormuş.
Tamam. Bak onları dikkatli taşıyın ha. O aletler sayesinde para kazanıyoruz.
Merak etme abi. Dikkat ediyoruz.
Taşımayı bitirip hemen işe başlıyorsunuz. Durmak yok, tamam mı?
Bizi fark etmemiştir değil mi?
Sanmam. Fark etse panik yapardı.
Umarım Özcan'a gidiyordur. Yoksa bunca emek boşa gidecek. Şüpheli araç Çavuşbaşı yolunda ilerliyor. Takipteyiz, tamam.
Bölgedeki ekiplerden destek isteyeceğiz. Zaman olursa bekleyin, öyle girersiniz.
Anlaşıldı müdürüm.
45-40'tan 44'e. Siz ne durumdasınız?
Takipteyiz müdürüm. Şimdilik her şey yolunda.
Neredesin oğlum kaç saattir?
Tahsilattaydık abi. Buyur hasılatın.
Ver bakalım. Arkaya geçelim hadi.
Olur abi.
Nereye girdi abi?
Bu villaya.
Destek bekliyor muyuz?
Beklersek fark ediliriz. Özcan da elimizden kaçar. O yüzden hemen giriyoruz. Herkes hazır mı?
Hazırız abi.
Cemal, Ezgi, Arda ön cephe sizde. Arka cephe Selin'le ikimizde. Hadi başlıyoruz. Hadi.
Yavaş. Geç geç.
Ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Baskın yedik galiba.
Lan bunlar nereden çıktı?
Abi anlamadım ben de.
Seni mi takip ettiler lan?
Ya yok abi. Beni takip etseler de anlardım.
Anlamamışsın işte geri zekalı.
Abi ben seni buradan çıkaracağım, merak etme.
Abi arkayı da tutmuşlar, ne yapacağız?
Lan kaçıp buraya mı geldin sen? Git! Git başka yerlere bak.
Tamam hadi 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 yürü.
Çık! Çık lan! Çık! Geç! Bırak silahını, bırak! Bırak! Teslim ol! Gel böyle, gel!
Yere bırak!
Gel buraya!
Bırak yere! Bırak yere! Bırak! Abi bura temiz, kimse yok.
Hadi hızlı, hadi hadi.
Kaldır ellerini! At silahını! At silahını! At!
Bırak lan silahını, bırak, bırak!
O tetiğe basmadan delik deşik olursun. Uyarmadı deme sonra. At silahını!
Ya atmazsam?
Atarsın, atarsın. Senin canın tatlıdır ha. Ölmek istiyorsan o da senin tercihin.
Uzatma Özcan, at silahını hadi.
Tamam ulan. Öyle olsun. Bu sefer siz kazandınız. Bırakıyorum silahı.
At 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 silahı at. Gel buraya gel. Kalk, kalk. Kalk. Geç şöyle geç. Geç oraya. Nihayet be Özcan. Uzat bakalım kolunu.
Tebrikler komiser. Yakaladın beni, gözün aydın.
Getir lan kolunu.
Ama emin ol bu iş burada bitmeyecek.
Aha. Hala mı zorluyorsun lan? Bitti koçum, bitti işte. Sen de bittin, adamların da tezgahın da. Hepsi bitti. Yakıştınız birbirinize ha. Tamamdır Rıza Baba. Geldiğimizde görüşürüz. Rıza Baba'nın selamı var. Herkesin eline sağlık diyor.
Sağ olsun abi.
Ne Özcan'mış ama ya. Ne biçim uğraştırdı değil mi?
Sorma. Ay ben bir ara hiç bitmeyecek sandım ya. Of.
Hadi hadi hadi.
Hemen sevinmeyin. Erkenden sevinmeyin sakın.
Beyler hadi hadi konuşturmayın şunu hadi.
Hırsından ne yapacağını şaşırdı baksana.
Boş ver. Bitti gitti işte. Kafamız rahat olacak düğünde. Onu düşünsen.
Düşünüyorum, düşünüyorum.
Ne giyeceğiz? Uyumlu olmamız lazım.
Neden?
Beni çok yoruyorsun ya. Vallahi çok yoruyorsun.
Ya ne dedim ya? Şaka yaptım, gel.
Hadi bunları da alın hadi.